Bunu nasıl atlatacağız böyle? Vallahi gidiyor. Bakayım. Köpecik de vardı. O beni öldürdü. İyi oldu saklandım. Buradan çıkmasa bari. Tamam, o kapıyı da açmaya... Aha, bir tane kapı var burada. O buraya gelirken bir de arkasını döner. Bakayım. Geliyor vallahi. Dön abi arkanı. Orada zırh da varmış aslında. Tamam, onu da sakince aldık hemen. Şu kapıyı bir açalım. Abi bunlar niye böyle ya? Aç abi kapıyı. Aç aç aç. Oh ya. Abi seni ben kıracağım. Sen uyanırsın falan şimdi. Bu da tamam. Silahını da alayım. Pek taşıyamıyorum ama. Aa iyi, buralar boş. Toplayacak bir şey var mı? Asansör. Bu açık duruyor. Aa, ne gerici oyunmuş bu. Elektriği yok ha. Şarj edip. Peki. Açıldı mı şimdi? Sanırım açıldı. Oh ya, vallahi gerildim ya bu robotları atlatırken. Asansör biraz yavaş olsaymış. Neyse, bir kere ölerek atlattım bunları, iyi. Karşımıza bir şey çıkacak, evet. Orada var bir tane. Şurada alacak bir şey var mıydı acaba? Neyse. Al abi. Silahı bırak. O silah bize yar olmayacak. O belli oldu. Şurayı kıramıyoruz herhalde. İkisi bir ortada buluşsun, ayrılmalarını bekleyeyim. Öyle devam edeyim.
Dön abi. Sakın arkanı dönme. Hah. Her yerden şey çıkıyor arkadaş. Zorluk seviyesini orta orta yaptık diye. Yürü koçum yürü. Kaslı kaslı aygır. Ve bu kapı da tamamdır. Açıl açıl açıl. Anam korktum be. Oh neyse ki kaçtık. Ay. Şuraya tırmanalım tekrar. Bu tırmanma mekaniğini biraz daha hızlı yapabilirsem iyi olacak yalnız. Böyle yavaşlayarak olmuyor. Yalnız kaç kaç bitmedi ya. Nereye kaçıyoruz ki? Eyvah. Ne çabuk öldün sen öyle ya. Oğlum harbi robotsunuz siz ya. Allah! Bunlar bile böyle waypoint'te yürüyorlar ya. Böyle köpek mi olur? Eğitememişsiniz bunları. Biraz köpek maması yiyelim. Seni de yiyelim. Oraya nasıl gideceğiz? Şurada bir... Ah, delik. Buradan ne çıkacak? Sanırım yanlış yere geldim ya da biraz altın topladık ama. Fare. Aa, yolu buldum. Oraya gitmeyelim. Aha vallahi buldum çıkışı. Ya da bulamadım. Dur bakayım. Ha. Yo.
Şöyle devam edelim. Aha vallahi buldum. Kanalizasyondan kaçtık arkadaş. En güzel kaçış yöntemi. Duvarları da kırabiliyormuşuz bununla. Mesela şunu vallahi kırdık. Abi ne boruymuş ya. Hem duvara tırmanıyoruz hem duvarı kırıyoruz. Vallahi şahaneymiş. Bir de yolumuz bitse. Aha yine tırmanacak bir yer buldum. Oo. Güzel. Yine robotlar var. Hala kaçtık sayılmaz. Bir tane de şurada köpek var. Senin de bir güzel. Yukarıda bir şey yürüyor. Oğlum köpek dolu burası. Bu da tamam. Bayağı hayvan katil olduk. O beni görmez değil mi oradan? Bir tane daha öldürdük. Vallahi katil. Bakalım 3 tane köpek öldürdük. Bir tane de şurada var. Aha asansör. Ay asansör diyorum. Merdiven normal bir şeyden ilerlemeye çok olmuştu. Kendim tırmanıyordum hep. De buraya geldi. Şimdi onun geri gitmesini bekleyeceğiz öyle mi? Bakayım. Oo buraya geliyor. Gir abi içeri. Senin de fişini çekelim. Hı. Tamamdır. Yalnız şu silahı kullanmak da nasip olmadı ya. Habire taşıyorum bunu yanımda. Daha bir kişiye vuramadık yani. Topla abi ne varsa. Bu kadar. Ha. Bir insan göreydik de öldüre... Aha yine bıraktı silahı. Silahı alsaydık keşke ya. Yine bununla mı? Aynen bununla kaldık. Yine boru ile ilerliyoruz. Tam bir labirent bölümü oldu ya. Gizlilik bölümü yani. Atla abi aşağı. Aman.
Leş gibi her yer. Eyvah.
Helga kennt das Geheimnis. Oh Gott, sie kennt das Geheimnis.
Koçum konuş benimle hey.
Tell me about the secret. What does Helga know?
Helga ile ilgili bir sır varmış, onu söyle dedik. Kim bu ya?
Bist du von der Front zurück? Ich hätte nie gedacht, dass ich dich wiedersehe.
Ne oluyor ya?
Oh, mein kleiner süßer Junge.
Oğlum. Sapık mısın ya?
Oh.
Bırak.
Ich
Sorry, old man. You mistake me for someone else.
dachte, eine Sekunde lang.
Şurada ne varmış bir tane. Bunları ha okuyamayacağım valla. Kusura bakma abi, amcacım, senin anladım ben derdini ama ona ben çare bulamam. Onu sen artık başka bir zaman başka biriyle. Ben kaçıyorum. Ha, koşacakmışız. Vay arkadaş. Vay.
Leslie, I tell you about Aunt Sarah, diagnosed with dementia during college.
Oğlum burası manyak dolu ya.
Medication made her drowsy, strange. I remember those eyes of hers, like dirty windows on some derelict shack.
Bunların üstünde deney yapıyorlar galiba.
Grandma told me it passed through the blood.
Biz buranın tek akıllısı olarak derhal kaçalım buradan da. Atla abi aşağı. Biraz daha sağlık paketi. Burada da biraz manyak var. Ama ben sizle uğraşamayacağım.
Was ist?
Aha. Evet, en çok bıçaklayan kazandı.
Englishman. Wir bringen ihn zur Festung.
Found you.
Bu neymiş? Bir tane hastayla yapılan görüşme notu. Geç. Abi resmen biz kaçalım diye her yere borular döşemişler. Oradan oraya, oradan oraya bitiremedik yani. Eyvah. O beni yer. O beni öyle bir yer ki.
Jesus Christ, that's a big fucking dog.
Koş abi koş. Eyvah, buradan değil, şuradan. Hop, artist gibiyim ya. Yine elimizde boruyla koşuyoruz. Allah! <laughs> Aha, korktum be. Manyağa bak.
Allah vuruyor bu. Aç abi, aç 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 aç. Hayvan ya. Vallahi bayağıdır korkmamıştım böyle. Ne biçim zıpladı arkamdan. Seni de alayım. Şöyle devam edeceğiz. Tamam, burada adamı öldürecekmişiz. Bir kere öldük. O kadar uğraştık. Son adamda ölmeyeydik. İyiydi. Oo. Bayağı kanlı oldu bu iş. Tabancaya geçelim. Topla abi. Ne varsa topla. Hah. Güzel. Onu da temizledik. Hop. Oğlum. Ya bir köpeğiniz eksikti var ya. Bir köpeğiniz eksikti. Şuradan bir çıkış varmış. Şunu halledelim de. Tırman abi. Kendine gel. Kendine gel. Tarayacağız onları. Tarayacağız. Dayan. Dayan. Ah. Tamam. Etrafta ne kadar zırh mırh varsa her şeyi topla. Bu da tamam.
Eyvah eyvah. Onu da hallettik. Al, abi ne loot varmış oyunda yalnız. Al al bitmiyor ya. Topla. Devam. Ay iğrenç pat. Lan. Bomba atılır mı öyle insan olan yere? Pis herif. Şuradan sağlık paketiydi bilmem neydi. Ne varsa topla abi. Buradan şunları avlayabilir miyiz? Burası kötü bir yer. Tamam çık. Abi ne çatışmaya girdik arkadaş. Oha abi oha. Bombalamayın lütfen. Bende yok diye. Ah burası fena değilmiş. O biraz gürültülü oldu, kabul ediyorum. Oh zırhlar mırhlar maşallah taş gibiyim, gel şunu da alayım. Nerede bu adamlar ya? İyi ben çıkıyorum. Sizi bekleyemeyeceğim. Şu alarmı bir kapatalım da. İşte bu. Bir yerden sıkıyorlar. Hala sıkıyorlar. Bitmediler. Neredesiniz? Bayağı kalabalıklara hallederiz. Başka kaldı mı? Başka kaldı mı? Yok. Temiz. Oğlum ne işe yaramaz askerlersiniz siz ya. Öldür öldür bitmiyor ya. Yeter.
Oha. Adam dibimdeymiş. Hayır. Bomba atıp durma. Bomba atıp durma. Abi sık sık bitmedi. Bu nedir ya? Ya öyle ayda. Kendini bombalarsın diyecektim. Ya bitmeyecek mi bunlar? Ah, yeni bir silahım oldu. Sanırım bittiler artık. Aynen. Ne varsa topladım. İşimi de gördüm. Şahane. Şunu alamıyoruz artık. Zırhımız da full. Her şeyimiz full. Şimdi kaçabilirim galiba. Bu neymiş? Onu da al. İşin enteresan yanı şu. Nereye kaçacağım? Nereye gideceğim? Bu kadar adam öldürdükten sonra nereye gideceğim bilmiyorum gerçekten. Şunu alacağız galiba. Bakayım, aynen. Çalıştır abi. Şimdi kaçarken adam öldüreceğiz. Bu neymiş? Oo. En sevdiğimden. Roket atıyor ya. Neyse, buradan bir şekilde çıkacağız. Bende bu var. Nereye ateş ediyorsunuz? Nereye ateş ediyorsunuz? Eyvah. O kadar da iyi değilmişim bunu kullanmakta. Tekrar alayım. Bu raylı sistem herhalde kendi kendine gidiyor.
Yalnız bununla adam öldürmek biraz zormuş isabet ettirme açısından. Bakayım, hepsi öldü. Tamam. Lan nereden ateş ediyorsunuz? Ha, şuradaymış. Abi, şunu da patlatmasam olmazdı. Orada kalmış. Devam devam. Önüme gelen her şeyi havaya uçuruyorum. Evet. Şuradan da yukarı çıkacağız. Belli oldu. Aa, yo. Evet. Sonunda bir videoya ulaştık. Bu kadar gizli gizli ilerleye ilerleye fenalık geldi ya. Hah, kapıyı da kapattık. Buranın suyunu da alıyoruz. Merhaba fare. Ve bir sonraki kapıyı açtık ve ikinci bölüm limana geldik ve bence burada artık bu uzun bölümü sonlandırayım. Hatta muhtemelen bu benim ikinci bölümümün sonudur. Ben bunu kesmişimdir. Wolfenstein'e hızlı bir giriş yaptım. Hızlı bir giriş yapmadım. Tabii gizli gizli ilerledik. Bir önceki oyunu oynamadığım için biraz tabii mekanikleri öğrenmem gerekti. Arada bir iki kere öldüm. Onları da kesmişimdir. Sonuç olarak Wolfenstein The Old Blood'a başlamış olduk arkadaşlar. Bakalım oyun nasıl ilerleyecek. Ben de bu oyunu yavaş yavaş öğreneceğim tabii. Öğrendikçe daha iyi gidecektir her şey diye düşünüyorum ve bu bölüm burada sonlandırıyorum. Wolfenstein'in bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakın kornaya basınca da orada şey çıkıyor ama. Ya bari polis arabasının... Pardon ya. Polis arabasının arkasında şey olaydı. Bir pompalı tüfek falan.